Amca hadi.
Tamam peki tamam.
Şu balonu istiyorum.
Hemen bir çember olun. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım, hadi çember olun.
Böyle geçin.
Sizinle oyun oynayacağız, tamam mı?
Hey.
Evet, iyice açılın bakalım.
Yaklaş biraz. Şöyle gel.
Şimdi şunu alalım ve...
Yaşasın.
Evet.
Evet.
İşte şimdi müzik. Hadi başla. Dur.
Yaşasın.
Hadi bakalım, sen elendin.
Hadi.
Şimdi yeniden başlıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Bence siz burada bekleyin. Önce ben gireyim içeri ve sonra siz de gelirsiniz peşimden.
Sai, lütfen ben de geleyim. Ben bir köşede durur ona bakarım. Civa'yı görmek istiyorum, tamam mı?
Virat, lütfen. Bence sen şimdilik burada beklemelisin. Ayrıca ben seni çağırana kadar içeri gelme lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ve müzik başlıyor. Oyun başladı. Çabuk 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 dur. Aa! Hadi sen de çık. Acele et bakalım hadi. <laughs> Aa, çocuklar, lütfen özel konuğumuza hoş geldin deyin.
Hey, Sai? Bir şeyler içmek ister misin?
Aa, hayır hayır, gerek yok. Bir şey içmek istemiyorum. Zahmet etmeyin lütfen.
Geldiğin için sağ ol. Çocuklar yeni birini görünce çok mutlu oluyorlar.
Merhaba Sai abla.
Merhaba. Peki bacağın nasıl oldu?
Topa vurmaya hazırım.
Aa! Oo!
Sem amca, sen bana söz vermiştin. Sürprizin olacağını söylemiştin.
Evet ve sürprizim de tam şu anda bu odanın içinde. Hey, şimdi beni dinleyin. Gidin ve bu odanın her yerini arayın bakalım çocuklar ve hediyeyi bulan günün kazananı olacak. Hadi bakalım.
Aslına bakarsan buraya yalnız gelmedim. Seni görmek isteyen biri var. Ve o seninle tanışmak istiyor.
Gerçekten mi?
Hadi içeri gelin.
Sen kime seslendin Sai?
Abi.
Samrat?
Civa.
Abi.
Samrat? Bizi tanımadın mı? Bu kardeşin Mohit. Ben de senin arkadaşınım.
Özür dilerim, ben ikinizi de tanımıyorum. Siz kimsiniz? Sizi tanımıyorum.
Sen kardeşini tanımadın mı?
Kim o? Benim kardeşim yok. Bence yanılıyorsun. Ben sadece seni davet ettim Sai. Ama sen buraya yabancıları getirdin. Bu çok yanlış.
Yabancılar mı?
Ne diyorsun abi? Ben yabancı değilim. Sen beni tanımadın mı? Ben senin kardeşin Mohit'im.
Sana kardeşim olmadığını söyledim, öyle değil mi? Bence sizler büyük bir hata yapıyorsunuz. Sizi tanımıyorum. Mohit ya da Sani adında birini tanımıyorum.
Peki beni de mi hatırlamadın?
Orada dur. Kusura bakma. Kimsin sen?
Ben kim miyim? Çocukluğunda oyun oynarken sürekli benimle kavga eden ve sonra da gelip sarıldığın kişiyim. Civa'nın kardeşiyim. Sen benimle kavga eden çocukları döven kişiydin. Yoksa bunları unuttun mu ha? Ben senin küçük kardeşinim. Hiç değilse bunu hatırla. Ben Şiva'nım. Hala beni hatırlamadın mı? Çocukken annem beni azarlarken sen bana kalkan olurdun. Gözyaşları içindeyken gelip bana sarılırdın. Bak bugün senin Şivan karşında abi. Hadi sarıl bana.
Dur bakalım, ne yapıyorsun ha? Lütfen kes şunu.
Ben senin kardeşinim. Neden böyle davranıyorsun Civa? Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Evdeki herkes seni çok özledi. Herkes seni görünce... Hadi. Kötü babani. Yapsana. Kötü babani. Neyin var ha? Sana neler oldu böyle Civa? Düğününün ertesi günü evden gittin ve bir daha geri gelmedin. Ben mi yanlış bir şey yaptım? Sen böyle biri değildin.
Sana bir kötülük mü yaptım? Mohit mi yaptı? Yoksa Mansi halam mı? Ha? Yengem mi? Yoksa annem mi, babam mı? Sonali yengem mi? Omi amcam mı? Shivani halam mı? Yoksa Devi mi? Yoksa senin karın Paki mi ha? Biz ne yaptık da bizi cezalandırıyorsun? Söyle abi, söyle hadi. Böyle susma, hadi bir cevap ver.
Beni dinle. Sizin kim olduğunuzu ve sorununuzun ne olduğunu inan hiç bilmiyorum. Ama ben sizin sandığınız kişi değilim. Ben hiçbirinizi tanımıyorum.
Senin adın Sam değil mi? Samrat'ın kısaltması.
Bakın ben Samrat falan değilim. Benim adım Saman Bey.
Saman Bey mi?
Bu yüzden insanlar bana Sam derler. Ben sizin sandığınız kişi değilim. Çok yanılıyorsunuz.
Sen bizim abimiz değil misin yani? Sen Samrat Çavan değil misin ha?
Bence sen Samrat abisin. Bize yalan söylüyorsun.
Hadi ama aynı şeyi daha kaç kez söyleyeceğim. Bakın size tekrar söylüyorum. Ben sizin aradığınız Samrat değilim. Aslına bakarsan yetimhanedeki bir çocuğun hayatını kurtardığın için seni buraya davet ettim Sai. Bu yüzden sana minnettarım ama şu anda bu yaptığınız asla kabul edilemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.